Allah insanı cennet için yaratmıştır. Yani Allah insanları cezalandırmaktan hoşlanmaz. Allah Celle Celaluhu ketebe ala nefsi rahme, rahmeti zatına prensip edinendir. Rahman olandır Allah Celle Celaluhu. Rahim olandır Allah Celle Celaluhu.
Eyvallah.
Her biri Allah'ın engin, taşkın, aşkın rahmetini, merhametini ifade eden isimleridir, sıfatlarıdır. Dolayısıyla Allah insanı rahmetine nail olsun diye yaratmıştır. Ama insan, işte biraz önce okunan ayet-i kerimede insan nankörlük yapar, şük- şükretmekten uzak durur, iman etmekten uzak durursa Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onların da kendi yarattığı yeryüzünde, kendi vermiş olduğu bedenle, kendi üflemiş olduğu ruhla kendisine isyan etmelerini kabullenmeyeceğini söylüyor.
Evet.
Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum ve amentum. Yani siz şükredip de iman ederseniz Allah size niye azap etsin diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.
Ya.
Müthiş bir ayet-i kerimedir.
Evet.
Etsin. Sizden şükretmenizi bekliyor. İman etmenizi. İnsanın yanlışı olur, hatası olur, dili sürçer, gözü sür kayar, ayağı kayar, eli kayar, hata yapar. Cenab-ı Hak onları affedeceğini de söylüyor. Nükeffir ankum seyyatikum. Siz size yasaklananların büyüklerinden kaçınırsanız ben sizin küçük günahlarınızı örterim diyor Allah Celle Celaluhu.
Elhamdülillah. Evet.
E şimdi e, insanı yaratan Allah Celle Celaluhu insanın cennete gitmek için koşturmasını istiyor. Onun için de sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor.